Hepinize selam arkadaşlar, ben Mete. Bugün yeni açılmakta olan Asus Roleplay'deyiz. Yanımda kurucusu ve yetkili kadrosu var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Server hakkında biraz bahsedebilir misiniz yani? Medium mu, global mı, ondan sonra yazılı mı, sesli mi?
Sunucu hard, kolay.
Evet.
Hard dediğimize bakmayın. Yani kolay para kasabiliyorsunuz. Mesela
Ya hard dediğin şey
medium.
Roller hard.
kastım şu, roller mi hard yani?
Aynen.
Aynen öyle.
Roller hard medium arası yani.
Anladım.
Hard medium.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, mesela ben bu kaykay sistemini ilk defa bu serverda görüyorum. Çok güzel bir şey bence. Burada mesela sosyal RP'nin döneceği, kaykay yarışları, etkinliklerin döneceği bir şey var. Bu da haritada mesela Z işaretinden bu kaykayı satın alabilirsiniz. Yavaştan map tanıtımlarına falan geçelim istiyorsanız. Map'leri görelim.
Tabii ben hemen bir tane map'e gidiyorum.
Tamam.
Bir tane çete map'imiz var. Çekiyorum.
Tamam.
Go to atarsınız arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi bir tane çete map'imiz var.
Grove Street'in yanı.
Aynen öyle.
Tam,
Diğer mafya birliklerine göstereceğim.
tamam. Mesela Grove Street'e rakip olan buradan gelip alır abi. Her gün mesela dövüş, kavga, çatışma.
Aynen.
Burada Çakırbeyli ailesinin şeyi var.
Çekerseniz göreyim.
Şöyle.
Burası Çakırbeyli ailesinin.
Anladım.
Buyurun beyler.
Burada arkadaşlar var tabii, şu anda rol çeviriyorlar kendi aralarında, onları da rahatsız etmeden.
Aynen. Baronların mekanı.
Baron mu burasının mekanı?
Yok. Baron değil de normal bir arkadaşlarımız.
Anladım.
Şöyle mesela sunucuya gelip şunu yapabilirler. Mesela sunucuda GC sistemi var. GC sistemi de şöyle ilerliyor.
Hı hı.
Şahıslar diyelim map yaptırmak istiyorlar.
Anladım.
Ayda 6 Gökhan'a ulaşıyorlar yani soru kullanmak.
Aynen öyle.
Tamam.
Bir Gökhan'lara yani ne verecek?
Bana ulaşıyorlar. Bana da istediğim map'i ben onlara ekran açıyorum. Ne isterlerse onlara ekranda gösteriyorum, yapıyorum.
Bu sadece 5 GC'ye bir olay mı?
Şimdi diğer map
Efendim?
Sadece 5 GC'ye mi yapılıyor?
Yok 5 GC değil, onun fiyatı değişiyor. Mesela map değil de
Ha,
büyüklüğüne göre.
anladım.
aynen büyüklüğüne göre, büyüklüğüne ve konulduğu simgelere göre.
Yani arkadaşlar IC olarak da parayı kasıp da GC'ye çevirip de map yaptırabilirsiniz.
Şimdi bir tane daha map'imiz var. Diyorum.
Aynen mesela diyelim ben helper'ım 30 GC'de bana bir adet şey veriyor GC.
Anladım.
Ben de bunu satabiliyorum IC paraya.
Hmm. Burası da güzelmiş bayağı abi.
Burası da şöyle düşündüm ben burayı. Genelde bütün baron ya da mafya hudları şey oluyor. Tellerle örgülü oluyor.
Hı hı.
Yani dışarıdan görülmesin diye biraz da böyle gerçek hayata kaçtım. Simetrik yapmaya çalıştım biraz. Ağaçları dizdim.
Burada güzel olmuş.
Şimdi Ege isterseniz size şeyleri tanısın, meslekleri tanısın.
Tamam.
Diğer map'ler çünkü yapım aşamasında.
Anladım. Arkadaşlar bu arada server şu anda hala bakımda, yani yeni açılıyor.
Yani
Ona rağmen yani yetkili ekibi şu anda 8 kişi. Yani aşağıya zaten sunucunun IP'sini falan bırakacağım her şeyini. Uğrayıp hakkında bilgi alabilirsiniz. Neyse Ege AFK herhalde. Ben şöyle bildiğim kadarıyla videodan önce bir bakmıştım şu mesleğe, oraya gideyim.
bir dakika.
Karpuz mesleği var arkadaşlar bu serverda. Onu da gösterelim hemen.
Ha, midye mesleği var.
Bir karpuza gideyim, ondan sonra midyeye çekersiniz arkadaşlar söyleyince. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Slash karpuz boşluk topla yazıyorsunuz. Karpuzu topluyorsunuz burada.
Ben de toplamaya başladım.
Uçak markerına geliyorsunuz. Daha sonra diğer uçak markerına gidiyorsunuz. Hemen arkasında şuraya. Ondan sonra slash sat karpuz yazıyorsunuz. Karpuzu satıyorsunuz. Karpuz başı 150 dolar veriyor. Çok iyi. Beni URP'ye atın, midye mesleğini de gösterelim.
Tabii bir dakika bekleteceğim.
Tabii.
Pardon. Nerede? URP neredeydi ya? Ha, bir dakika.
Şimdi ben başka mesleğe çekeyim.
Bu arada sunucuda en baştaki şeyimiz adalet. Neden? Zaten birçok sunucudaki sıkıntı da bu.
Anladım.
Adalet. Mesela adamın,
Evet abicim
Şimdi buradan geliyoruz. Anladığım kadarıyla şey kiralıyoruz. Tekne kiralama diyor.
kiralamam lazım.
Tamam, bekliyorum.
Sonra mesleğe gel.
bu arada bu sistemler daha sunucunun yarısı bile değil.
Tekneyi kiraladım şimdi.
Daha çok şey gelecek.
Oradan mesleğe girdiniz mi? Midyeci mesleğine girdiniz mi?
Tekneyi kiraladım, ne yapıyorum?
Mesleğe girdiniz mi? Orada mesleğe yer o NPC'den girebiliyorsunuz.
Yok, mesleğe nasıl gireceğim?
Ben size dur. Tekneyle bineyim.
Mesleğe girme var. Oradan mesleğe gir diyorsunuz.
Ha, mesleğe girdim, tamam.
Tamam. Atlayın tekneye. Bunu yapma amacım bu. Biraz da böyle mesela arkadaş ortamında hem sohbet hem şeyleri yapılacak bir şey.
Sosyal RP ağırlıklı yani. Ben düştüm, siz gidin.
Aynen hem sosyal diyeceğim ben size.
Tamam. Bu midye mesleği de güzel. Heh, buraya geliyoruz. Ne yazıyoruz bu alanda? Tamam, sıkıntı yok. Çekim bir daha. Tamam, ben geldim. Slash midye toplu olması lazım.
Aynen.
Aynen.
Midyeyi topluyorum şu anda.
Teknenin üzerine şöyle yapalım. Yani mesela rol çeviriyor şöyle.
Çekeyim mi bir daha?
Ha, geldi geldi orada ya.
Gerek yok, gerek yok.
Ha.
Öyle mesela ne yapıyorsun dostum falan filan diye rol
Aynen.
Aynen.
çeviriyorlar.
Mesela slash me sağ eliyle geminin arkasındaki ağları denize atar, midye toplamaya başlar.
Mesela emot verip mesela.
Aynen, onun gibi mesela toplu ekip geldiniz diyelim. Gidip oradan mesela midyecinin sol tarafında tekne kiralama yerleri var. Bir tane tekne alırsınız, kiralar diyorum pardon.
2 adet
Ya bu şekilde.
Tekne alırsınız.
midye çıktı diyor. Rastgele herhalde midye veriyor.
Verdim sana.
Bu arada üstüne geldik. Slash me 5M'deki gibi göğsümüzden geliyor.
Midye satışı diyor. Onu da göstereyim hemen.
Şöyle mesela slash me 10
2 tane midyem vardı. 2000 lira diyor. Midye başı 1000 dolar veriyor. Gerçekten iyi bir meslek de bunun fiyatı düşer herhalde. Bu kadar bırakılmaz.
Onun fiyatı düşecek çünkü bu daha yapım aşamasında yani gelecek yani o yüzden bir şey yaptık.
Evet. Hı hı. Telefon sesli mi?
Gösterdik.
Sesli telefon telsiz var mı?
Telefon sesi yok ama o gelme ihtimali var. Çünkü o birçoğu sunucuda olduğu için planlıyor muyuz, planlamıyor muyuz?
Anladım. Anladım.
O gidişata bağlı.
Anladım. Şu e-devlet sisteminden de birazcık arkadaşlar bir spoiler vereyim.
aklımda
Arkadaşlarla onun da hakkında birazcık geliştirme yapacaklar. Sizin daha iyi rol kalitesi için. İstiyorsanız beni bir İGS atın, son hamleyi de yapalım. Mesela bakalım, bu da 5M'den gibi geliyor işte emotlarınız.
Ve banka sistem var. Bunlar çok gelişecek şu anda. Daha gelişecek mi? Mesela yazılacak onlar.
Hı hı. Anladım.
Mesela bankadan otomatikman üzerinize para çekebileceksiniz. Telefondan, mobil.
Anladım. An
Para
Böyle gördüğünüz gibi tabelalar da var.
Alo, alo, Ali.
anladım.
işlem mesela transfer edebileceksiniz.
Anladım. Güzel olmuş. Şimdi arkadaşlar günün sürprizine geliyoruz artık. Server açıldığı gün arkadaşlar ben yine server'a geleceğim. Bir video daha çekeceğim. Bu Rolls Royce'u, üstündeki kıyafeti ve bu silahı 3 kişiye hediye edeceğim. Yani bir kişiye Rolls Royce, bir kişiye kıyafet, bir kişiye silah. Yasir dedi abi böyle böyle bir çekiliş verelim dedi. Çekilişte yapmanız gerekenler şu. Aşağıda verilen Discord adresine katılıyorsunuz. Perm talebi odasına Asus Roleplay'den geldik yazıyorsunuz. Sonra da arkadaşlar çekilişin açıklanmasını bekliyorsunuz.
Arkadaşlar.
Zaten öyle şey yapacaksınız. Katılmış olacaksınız kendiniz perm alarak. Daha server açılmadığı için.
Şöyle mesela diyelim sunucu direkt girdiler falan Hitler'la ilgilenir. Çekiliş var, katılmak ister misiniz falan filan diye.
Hı hı.
Mesela direkt sunucuya gelebilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Öyle de
Aynen, sunucunun IP adresini de aşağıya koyacağım ben. Chat'e
Ali Mete Bey.
şu arkadaşı bir gönderebilirsek. Heh.
Tabii. Bu arada bir şeyden daha bahsedeceğim.
Çete alımları, illegaller, legal birlikler alımları falan her şey açık herhalde bildiğim kadarıyla.
Evet. Mesela ben şu anda karakterimi OG Loc olarak çete yürütmeyi planlıyorum.
Anladım.
Şu an Çakır Beyliği var. Az önce de mekanlarını gezmiştik.
Hı hı. Evet.
Hafif dağlık tarafındaydı.
Hı hı.
Yani ilk başlarda o kadar çok şey yapmayı planlamıyoruz. Çete yapmayı planlamıyoruz. Çünkü sunucu az ve çok olursa her çete bir iki kişilikten oluşacak ve bu kötü
Anladım.
Çok mesela çok çite rol yapmak isteyen kişiler var ve o çite rolünde de silah kullanılmaya biz karşıyız.
olacak.
Mesela arkadaş
Gun RP dönmeyecek yani.
Evet, çetede olduğun zaman sadece kullanabileceğin silah Colt. Yani
Anladım.
aynen en fazla gol çünkü Gunnar dönünce biraz saçma yani mafya kaçıyor.
o da şey durumlarında.
Mafyalarda silahlar donate alarak şunu alabilirler. Sniper satıyoruz. Yani biraz da fiyat yüksek olacak tabii.
Hı hı.
AK-47, Tek 9, Uzi.
Hı.
Uzi yani IC Para'yla da alabilirler. IC Para fiyatları da şöyle olacak.
Anladım.
Mesela diyelim NPC sistemi gelecek. Bir yere koyacağız o NPC'yi. Onun tabii yeri belli olacak. Herkes gidip orada mermi alacak. Colt 45 NPC 90K olacak. Ama Baron'da 65K'ya falan kadar düşecek yani. Baron biraz daha ucuza verecek. Kendi ürettiği şeyler olarak.
Anladım.
Bu arada son bir şey söyleyelim ve isterseniz videoyu bitirelim.
Tamam, buyurun dinliyorum.
Şimdi birçok sunucuda donate alıyorsunuz ama ya bazen elinize pişman oluyor. Ya ben bunu niye almışım, bu arada kötüymüş diyorsunuz.
Hı hı.
Donate deneme alanımız var, istersen çekeyim.
Şu arka taraf herhalde. Hı. Buraya arabalar koyulur büyük ihtimalle. Donate araçlar.
Hani oraya araç koyacağız mesela.
Ben şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar.
Buralara
Sağ tıka basılı tutunca FiveM'deki mantık var.
aynen ya FiveM'de B ise burada sağ tık. İşte burada arabalar yok.
Aynen.
Adam hangi arabayı istiyorsa ben buraya çıkartacağım bunu.
Hı hı.
Silah mı denemek istiyorsun? Silah vereceğim. Eğer bir şey yapmaya çalışırsa jail'leyecek.
Zaten login falan atılır.
Herkese sunucuya gelmesini tavsiye ediyorum. Kaliteli roller diliyorum. İyi günler. Bay bay.
Çekilişe de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.